Merhabalar, Online Almanca'nın bu dersinde sizler için angeblich kelimesini detaylıca ele aldım. Almanca öğretmeni bir arkadaşım sürekli kullanınca bu kelimeyi örnek cümlelerle sizinle paylaşmak istedim. Peki ne demek bu angeblich? Güya veya sözde. Örneğin güya o çok zenginmiş. İşte sözde o hastaymış veya iddia edildiğine göre parayı o çalmış. İddia edildiğine göre kazaya o sebep olmuş veya kazada o suçluymuş gibi ifadelerde angeblich kelimesi kullanılır. Güya, sözde, iddiaya göre gibi anlamlara gelir. Hem zarf hem de sıfat olarak kullanıldığı cümleler var. Genellikle şüphe ve inanmama durumu içerir. Eğer çok kullanılıyorsa bu şekilde bir anlam çıkarabiliriz veya bilginin güvenilir olmadığı ima edilir. İma söz konusudur. Bu şekilde bir açıklamadan sonra örnek cümlelerimize geçelim. Güya zamanı yok veya güya zamanı yokmuş. Bu tarz bir anlamla çıkıyor angeblich cümlelerinde. Er hat keine Zeit veya er hat angeblich keine Zeit. Haben fiili sahip olmaktı ve her zaman akuzatif alıyordu. Die Zeit zaman demek. Er hat angeblich keine Zeit. Güya zamanı yokmuş veya güya zamanı yok. Evet, haben fiili hat olarak çekilince zamanı yoktu gibi bir anlamla çıkabilir. Ama angeblich kullanımında yokmuş deseniz de doğru bir anlam çıkıyor. Güya zamanı yokmuş, güya onun zamanı yokmuş demiş olduk. Sözde o hastaymış veya iddiaya göre o hastaymış. Sözde o hasta. Angeblich ist er krank. Angeblich ist er krank. Çoğunlukla fiilden önce gelir veya vurgulanmak istenen ifade angeblich ifadesi ise o zaman genellikle ilk pozisyonda yazılır. Dediğim gibi çoğunlukla da fiilden önce gelir ama cümle içerisinde fiilden sonra geldiği ve cümle arasında oldu. Yani en başta olmadığı pozisyonlarda vardır arkadaşlar. Cümlemiz angeblich ist er krank. Güya o hastaymış, sözde o hastaymış veya iddiaya göre o hastaymış.
Sıradaki cümlemiz sözde kanıtlar işe yaramıyormuş veya sözde kanıtlar işe yaramıyor. Die angeblichen Beweise sind unbrauchbar. Die angeblichen Beweise sind unbrauchbar. Brauchen ihtiyacı olmak, unbrauchbar kullanılmayan veya işe yaramayan anlamı çıkıyor. Burada trinkbar gibi mesela içilebilir yani su anlamında kullandığımızda da sonunda bar ifadesi gelen kelimelerde hep aynı anlam var. Burada da işe yaramayan, kullanılmayan anlamı var. Sözde kanıtlar işe yaramıyor. Sıradaki cümlemiz iddiaya göre parayı o çalmış. Angeblich iddiaya göre, bakın başa aldık. Vurgulanmak istenen şey o çünkü iddiaya göre. Hat er das Geld gestohlen. Angeblich hat er das Geld gestohlen. Fiilden önce geldi. Haben fiilinden önce das Geld para demek, stehlen çalmak ama hat gestohlen Partizip zwei hali. Angeblich hat er das Geld gestohlen. Düzensiz bir fiil olduğu için gestohlen olarak çekimleniyor Partizip zwei çekimine göre. İddiaya göre parayı o çalmış. Evet, zannedersem iki kez yapıştırılmış e, filmin bu bölmesi, bu karesi. Aynı cümle bir daha geldi. Angeblich hat er das Geld gestohlen. Bakın arkadaşlar, angeblich iddiaya göre, sözde veya güya gibi anlamlara geliyor. Cümlenin anlamına göre bu üçü de mümkün olabiliyor. Hangisi uygunsa o şekilde tercüme ediliyor. Tek bir anlamı yok. Türkçe karşılığı da yok bunun. Angeblich kelimesinin Türkçe karşılığı tam olarak bir karşılığı yok. Ancak cümle içerisindeki anlamından çıkarabiliyoruz. Angeblich hat er das Geld gestohlen. İddiaya göre parayı o çalmış. Evet, hat gestohlen düzensiz bir fiil dedik. Partizip zwei çekimi. Güya o hırsızı görmüş. Güya hırsızı görmüş veya sözde hırsızı görmüş. İddiaya göre hırsızı görmüş. Bu tarz bir anlama gelen cümlemiz Angeblich hat sie den Dieb gesehen.
Angeblich hat sie den Dieb gesehen. Der Dieb hırsız demek, sehen fiili görmek, Partizip zwei hali ise hat'la yani haben fiiliyle kullanılıyor, yardımcı fiile hat gesehen Partizip zwei hali. Angeblich hat sie den Dieb gesehen. Hırsızı dediğimiz için akuzatif yaptık. Der, den oldu. Angeblich kelimesine devam ediyoruz. Hem zarf hem de sıfat olarak adjektif veya adverb olarak kullanılabiliyor. Der Unfall, kaza, war angeblich seine Schuld. Bakın angeblich en başta değil, ortada da yazılabiliyor ve sein fiilinin Präteritum hali olan war'dan sonra gelmiş. Der Unfall war angeblich seine Schuld. Der Unfall kaza demek, die Schuld artikelimiz die suç demek, war ise Präteritum çekimi. İddiaya göre kaza onun suçuymuş. Güya hiçbir fikri yokmuş veya güya hiçbir fikri yok. Sie hat angeblich keine Ahnung. Sie hat angeblich keine Ahnung. Keine Ahnung ifadesi günlük hayatta çok kullanılan bir ifade. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Hiçbir fikrim yok demek ama genelde kısaltıp direkt keine Ahnung olarak e, çok duymuşsunuzdur zaten günlük konuşmalarda. Die Ahnung fikir, ön sezi demek. Keine ise olumsuzluk ekiydi. İddiaya göre yeni deliller var. Angeblich gibt es neue Beweise. Angeblich gibt es neue Beweise. Die Beweise kanıt, delil. Tekil hali der Beweis, çoğulu die Beweise olacak. Oradaki kanıt yerine kanıtlar, delil yerine deliller yazılması gerekiyor. Angeblich gibt es neue Beweise dediğimizde iddiaya göre yeni deliller, yeni kanıtlar var. Es gibt kalıbıyla yine cümleyi kurmuş olduk. İddiaya göre bunu o yapmış. Yapmak, tun, soyut ifadeler için kullanıyorduk. Somut ifadeler için ise machen ifadesini, machen fiilini kullanıyoruz. Şimdi ne yaptığı hakkında bir bilgimiz olmadığı için tun dedik. Bunun Partizip zwei hali ise getan, hat getan, hat'la kullanılıyor, haben'la. Angeblich hat er das getan derken iddiaya göre bunu o yapmış demiş oluyoruz.
İddiaya göre onlar kazanmış veya sözde onlar kazanmış. Güya onlar kazanmış. Angeblich haben sie gewonnen. Onlar olduğunu nereden anlıyoruz? Haben fiilinden. Çekim haben olduğu için burada üçüncü çoğul şahıs olduğunu anlıyoruz. Diğer türlü hat olurdu eğer üçüncü tekil şahıs olsaydı. Gewinnen kazanmak, gewonnen haben'la kullanılıyor ve Partizip zwei hali. Bir oyunu kazanmak için e, kazanırken gewinnen fiilini kullanıyoruz. Para kazanmak olsaydı verdienen fiilini kullanmış olacaktık. Verdienen. Ve geldik sizin sorunuza. Güya restoran çok pahalıymış. Sorumuz bu. Güya restoran çok pahalıymış. İddiaya göre restoran çok pahalıymış. Angeblich ifadesini güya kelimesine denkleştirdik. Çok sehr demek. Evet arkadaşlar, cevapları yorumlara bekliyorum. O zaman yorumlarda görüşmek üzere diyoruz. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.